Burayla şikayetim moloz dökülüp üstünü temiz malzeme getireceklerini söyleyip ve bana dört dörtlük doldurup teslim edeceklerini söyledi. İlker Bey ile Emre Bey. Ama dedikleri gibi herhangi bir şey yapılmadı.
Şimdi Zeki Bey, sizin buradaki mağduriyet yaşatan firma hangi firma?
Ulova şirketi.
Uluova şirketi.
Evet.
Sizi mağdur mu bıraktı?
Şu andaki bizden dolgu yapılması için izin istediler mi? İstediler. Doldurabilirsiniz dedik. Bir sakıncası yok ama temiz olarak yapılmasını istedik. Tamam, sen karışma. Ve malzemenin geldiğini gördüğüm anda dedik ki Emre Bey'e, dedik arkadaş bu malzeme çok taşlı, bunu dökmeyin. Dediğimiz halde bizi dedi ki onu abi sen karışma, onu tabanı yayacağız, onun üstüne temiz malzeme getirip sana teslim edeceğiz dediler. Ama olmadı.
Emre Bey, Uluova şirketinin nesi oluyor?
Şantiye şefi.
Şantiye şefi.
İlker Bey'di şantiye şefi ve İlker Bey ondan sonra zaten gözükmedi. Dediler sen karışma, burası dört dörtlük, sana yeri teslim edeceğiz diye bana söz verdiler. Ama verilen söz tutulmadı. Geçen seneki zararım benim, bu yeri boş, boş bıraktık. Geçen seneki zararım 100 bin lira. Bu sene de yani şu durumu göre yine boş kalması gerek. Abdullah Gümüştaş'ın yerlerini doldururlarken hasiyetle dolduruldu ve greder, silindir, çeke çeke dört dörtlük yeri yaptılar. Ama bizim onlar da çıktı mı taş çıktı. Onların da çıktı ama bu şekilde değildi.
Sizin buradaki şikayetiniz arazi taşlı olarak mı bırakıldı?
Taşlı olarak bırakıldı. Üzerine bir kademe daha döküp üzerine dört dörtlük malzemeyle sana teslim edeceğiz dedi ve teslim olmadı. Bu şekilde taşı bizim Emre Beyler falan ben birkaç sefer geldiler. Hatta ve hatta birkaç sefer kepçe de gönderdiler. Şimdi onu da hayır demeyelim. Kepçe de gönderdi. Büyük taşlarını aldılar ama elledikçe yine taş çıkıyor. Altı komple bunun taş. Şu andaki sizin gördüğünüz taşlar sonundan gelme. Sonundan çıkma. Üzerinden değil. Kurcaladıkça taş çıkıyor. Yani ben buraya işleyemiyorum. Geçen sene zaten 100 bin liranın üstünde benim mağduriyetim var. Bu sene de aynı. Ben burada sıracıkları ekiyorum. Ekemedim. Benim hayvanlarım aç kaldı. Çok mağdurum.
Ne istiyorsunuz Suluova şirketinden?
Sulova şirketinden benim istediğim sadece bunun üzerine şu anda malzeme olmayabilir. Malzeme yoksa gelsinler, döktükleri malzemeyi komple temizlesinler, alsınlar gitsinler. Nereye götürse götürsün.